Merhaba arkadaşlar, Crystal Gaming'ten ben Davut. Bu videomuzda C# ile doğum yılından yaş bulmayı göstereceğim arkadaşlar size. Yani buraya doğum yılımızı yazacağız ve bize kaç yaşında olduğumuzu söyleyecek. Bu aslında çok basit bir mantık. Siz bana bu videonun altına ya da bu videonun altına hani herhangi bir örnek söylerseniz bunu yapamadım, nasıl yapıyorsun, yapabilir misin falan diye onları da yapıp çekmeye çalışırım arkadaşlar. Öncelikle bir text box'ım var. Bu text box'ımın ID'sini txt hesapla diyorum ya da txt d yılı diyorum, yani doğum yılı. Daha sonra bunun ismini btn hesapla diyorum. Şurada da bir tane label'ım var. Bunun text'ini boş bırakıp name'ini de lbl sonuç yapıyorum. Daha sonra hesapla butonuma çift tıklıyorum. Arka plandaki kod kısmında aslında çok basit bir mantığımız var. Buraya int diyorum. Yıl diyorum eşittir txt d yılı nokta text deyip yıl metoduma txt d yıl nokta text ekliyorum. Tabi bunu kabul etmesi için convert nokta to int 32 deyip txt d yılı nokta text'i int'e çevirmemiz gerekiyor. Yani bu string olduğu için bunu int'e veremiyoruz. Bu şekilde hiçbir hatamız olmadan vermiş olduk. Daha sonra arkadaşlar ne diyeceğiz? Bir de şey alacağız arkadaşlar. Int diyorum. Şu anki tarih, şu an diyeyim, eşittir convert nokta to int 32. Buna da datetime nokta now nokta to şey öyle değil, year diyorum. Şunu bir okutalım öncelikle, merak ettim çalışıyor mu? Message box nokta show diyorum. Ya da direkt lbl sonuçta gösterelim. Lbl sonuç nokta text eşittir şu an nokta toString diyorum. Şöyle bir okutalım. Okuyor mu? Hesapla dedim. Oo, çok kötü dondu. Şunu şöyle yapalım bir. F5. Hesapla dedim. 2014 dedi. Tamam, yılımızı, şu anki yılımızı başarılı bir şekilde çekiyoruz. Bunda niye hata verdi? Convert nokta to int 32 bir şey yazmadığımız için mi hata verdi? Aynen, bir şey yazmadığımız için hata vermiş. Bir de şöyle yapalım. Try catch değil de if diyelim. Int nokta try parse. Tabii bunda bir de str falan istiyor. Ya o zaman direkt try catch yapalım. Şunları try'a atıyorum.
Şuraya da lbl sonuç nokta color eşittir color nokta red diyorum. Buraya lbl sonuç nokta text eşittir. Buraya da bir hata oluştu. Şöyle yapalım. Tamam, şimdi tekrar bir bakıyorum. Şu anda buraya bir şey yazmadan hesapla dersem buraya şu şekilde bir şey geliyor da niye öyle yaptı? Back color değil, normal color diyeceğiz sadece. Lbl sonuç nokta fore color. Evet. Hesapla diyorum, bir hata oluştu diyor. Buraya bir şey yazmadığımız için. Buraya bir de if diyelim. Text'e de yılı nokta text eşit eşitse boşa. Şöyle yanlış oldu. Şuraya şunu diyeceğiz ki yani boş değilse diyorum burada. Else diyorum. Buraya da aynı şekilde şunları kopyalıyorum. Buna da lütfen doğum yılınızı girin diyorum. Şimdi hesapla dediğim zaman buraya boş bıraktığım için lütfen doğum yılınızı girin dedi. AS'de bir şeyler diyorum. Hesapla dedim. Bir hata oluştu dedi. Çünkü buraya biz normal bir yazı girmemiz gerekiyor. Bu int olduğu için string'i kabul etmiyor. Neyse devam edelim. Şimdi bizim şeylerimiz burada çalışıyor. Yani boş değilse ve bir hata yoksa bunları çalıştıracak. Şunu siliyorum şimdilik. Şimdi int sonuç diyorum arkadaşlar. Buraya da bakıyorum. Şu an eksi yıl diyorum. Ve lbl sonuç nokta fore color eşittir color nokta black lbl sonuç nokta text eşittir sonuç deyip sonuç nokta toString deyip bakacağım. Şu tabii şuraya şunların gelmesi gerekiyor. F5 dedim. 2 diyorum. Pardon. 1990 1999 diyorum. Gördüğünüz gibi 15 yaşında olduğumu söyledi bana arkadaşlar. Ben 15 yaşındayım. Onu da söyleyeyim şimdi. 18-19 yaşında zannedenler var beni. Ben de sizin gibi sesi kalın olan ergen bir çocuğum arkadaşlar. Tabii şu an bir video renderliyordum ya. O da tam zamanı buldu. Kapat, daha sonra bakarım. Şimdi 2014'lü bir çocuk 0 yaşında oluyor galiba. Aynen arkadaşlar. Şu an biz ne yaptık burada? Int yıl dedik. Buradan bizim text box'taki değerimizi aldık. Şöyle göstereyim. Şuradaki değerimizi aldık. Daha sonra int şu an dedim. Şu anki yılımızı aldık. 2014'ü aldık. Daha sonra int sonuç dedim. Yani şu andan şöyle söyleyeyim. 2014'ten şu an biz 2014 yılındayız. Şu an eksi yıl dedik. Yani şu an 2014 eksi biz şunu yapmış olduk.
Şöyle öf, şunu kapat. 2014 eksi 1999 dedik arkadaşlar. Çalıştıralım. Şimdi şuraya bir şeyler sallayayım. Buraya 15 dedi. Çünkü biz şu anda buradan 2014'ten 1999'u çıkarttık. 2014'ten 1999'u çıkartınca 15 kaldı. Ben buraya şu an yıl dediğim zaman, yani 2014'ten tekrar çalıştırayım. 2014'ten buraya yazılan değeri çıkartıyor. Yani 2014'ten 1999'u çıkartıyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu saat ekran gitti. Hemen gelecek, tamam. Tarih ve saat ayarlarını değiştir dedim. Tarih ve saati değiştir. Ben bunu 2014 değil de değiştirebiliyorsam 2016 falan yapacağım. 2018 yapayım örneğin. Tamam dedim. Şu an 2018 olarak gözüküyor. Tekrar çalıştırayım. 1999 dediğim zaman hesapla dedim. 19 yaşında olduğumu söylüyor bana arkadaşlar. Yani burada da 2018'den 1999'u çıkardı. Mantık o şekilde arkadaşlar. Ben bunu daha sonra değiştiririm. Burada try falan bunlar ne için? Güvenlik açısından arkadaşlar. Programda hata almamak için yapılan güvenlik şeyleri. Şuradaki fore color ne için kullandım derseniz, yani eğer bir hata varsa label'ımızın rengini color.red kırmızı yapıyor. Burada da aynı şekilde kırmızı yapıyor. Burada da siyah yapıyor arkadaşlar. Söyleyebileceğim başka bir şey yok herhalde bu programda. Şöyle bir düşünüyorum. Yani daha geliştirebilirsiniz bu programı kendi açınızdan. Benim yapabileceğim başka bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizin de istediğiniz, hani yapamadığınız bir program varsa Visual Studio'dan alttan bana yazın. Ben de bir şeyler yapıp size göndermeye çalışayım. Bundan sonra yaptığım her programın örnek dosyalarını YouTube'da videomun altına ekleyeceğim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Görüşmek üzere.